Diyarbakır İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Büromuzun hazırladığı Ailemin Sohbet Günlüğü programına hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Diyarbakır İl Müftü Yardımcısı Mahmut YILDIZBAŞ hocamız ile ailede zaman bilinci üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kıymetli hocam, ailede zaman bilinci nasıl değerlendirilmelidir veya ailede zaman bilinci nasıl oluşturulmalıdır?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de sizin de ifade ettiğiniz zaman bilincinin nasıl olması gerektiğini, bunu nasıl değerlendirmemiz gerektiğini, ailede nasıl buna yönelmemiz ve zaman disiplini hem özel hayatımıza hem aile hayatımıza nasıl olması gerektiği üzerinde Kur'an-ı Kerim'de durulmuş ve bu hususta bize tavsiyelerde bulunmuştur. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de zamanla ilgili kavramlara sıkça atıfta bulunmuş. Onlar üzerine yeminler etmiştir. Ayı, güneşi yaratıp gündüzü maişet yani geçimlik, geceyi dinlenme zamanı olarak birbirini ardına getirip insana nimet olarak sunmuştur. Bu yeminlerle birlikte namaz, oruç ve hac gibi ibadetlerin belli vakitlere bağlanmaları da zamanın önemine işaret eder ve aynı zamanda zamanın disiplinli bir şekilde değerlendirilmesine, israf edilmemesine ne yapıyor? Bize rehberlik ediyor. Evet. Toplumu ayakta tutan bir kurum olan aile pek çok fonksiyonu yanında bireylerine değer kazandıran bir eğitim yuvasıdır. Allah'a ve topluma karşı görev ve sorumluluklarını, sevgiyi, saygıyı, doğruluğu, sabretmeyi ailede öğrenir insan. Zamanı en güzel şekilde değerlendirmeyi, tüm bu değerleri hayatın nasıl uygulanacağını da ailede öğrenir. Rabbimizin her insana sınırlı olarak verdiği ömür hem sonsuz mutluluğa ulaştıracak bir imkan hem de nasıl harcanacağımıza göre karşılık bulacağımız bir imtihandır.
Günümüzde zaman eski devirlere oranla daha hızlı akmakta ve bu hız imtihanı zorlaştırmaktadır. Gittikçe yaygınlaşan ve bireylerin hayatında daha çok yer tutan iletişim araçları zamanı zaman yutmaktadır adeta. Hayatında pek çok şeyi kolaylaştıran iletişim araçlarını bağımlılığa dönüştürecek şekilde kullanmaya baş, başlayan birey için zaman kavramı anlamını yitirmektedir. Değerlendirmesi gereken bir nimet olmaktan çıkıp tüketilmesi gereken bir nesneye dönüşmektedir. Üstelik bittiğinin farkında olmayarak harcanan bir sermaye misali ömrümüzden akıp gitmektedir. Oysa zamanı değerlendirmek ve bereketli kılmak insanın elinde. Yüce Rabbimiz ayetleriyle sevgili Peygamberimiz Fahri Kainat Seyyidil Murselin Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam uygulamalarıyla en güzel zaman değerlendirme yöntemlerini Müslümanlara yani bizlere öğretmiştir. Kurtuluşa eren müminlerin özellikleri sayılırken onların anlamsız, yarasız şeylerden uzak duran kimseler olduğu hatırlatılır. Kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesinin kişinin olgun bir Müslüman oluşuna delil olduğuna vurgu yapılır. Kerim kitabımız bir işi bitirip yorulduğu zaman farklı bir işe koyularak dinlenmeyi düstur eden Müslümanın boşa harcanacak vakti olmadığını hatırlatır. Müslümanların sadece kendi zamanlarını değerlendirmeleri, sınavı geçmeleri yetmez. Çünkü aile bireyleri birbirine emanet olduğu gibi çocuklarını en güzel şekilde eğitmek de anne babanın sorumluluğundadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın en sevdiği amelin vaktinde kılınan namaz olduğunu ifade ederek insanlara vaktin ve sorumluluklarını zamanda yerine getirmenin önemini hatırlatır. Çocuk yedi yaşına girince namaz kılmasını öğretmeyi tavsiye ederken de zaman bilincini çocuklarda oluşturmanın önemine işaret edilmektedir. Hayırlı işlerde değerlendirilmeyen ve Allah'ın rızasına uygun olmayacak meşguliyetlerle geçirilen vaktin şerrinden sakınılması gereken bir tehlike olduğunu tüm insanların uyarıldığını unutmamak gerekir. Vakit nakittir diye atalarımız aslında nakit ile peşin anlamına dikkat çekmektedirler. Zaman peşindir ve anında tükenir. Geri dönüşü ve tekrarı olmayan bir kıymetli hazineyi ölçülü ve yerinde tüketmek mümin olmanın gereğidir.
Kıymetli hocam, burada araya girmek isterim müsaadenizle. Ee, şimdi e, baktığımız zaman gençler, hani tamam büyükler e, Allah'ın ayetine ve Resul Efendimizin sünnetine, hadis-i şeriflere uygun olarak E, o emirlere yaşayabilir. Ama gençlere, çocuklara baktığımız zaman e, günümüzde teknolojinin verdiği imkanlarla telefonlara, mesela özellikle tabletlere yöneliyorlar. E, oyundur, müziktir dinlemeye başlıyorlar. Yani o, o sırada tabii ki namazda gidebiliyor veya da diğer dini meşguliyetlerden de uzak kalabiliyorlar. Yani biz aslında burada gençlerimizi ve çocuklarımızı nasıl, yani tamam yedi yaşında e, onları eğitebiliriz. E, o belli bir bilinci kazandığı zaman e, tabii ki kendi kendine de belki yapacaktır ama e, zamanın ve çevrenin verdiği etkilerle e, çocuklarımız bazen e, bizleri de dinlemez hale gelebiliyorlar. Yani bunun için ne yapabiliriz?
Evet, şimdi günümüz dünyasında iletişim ve iletişimin tüketimi, iletişimin bizim bireysel hayatımız üzerinde, düşünce üzerinde ve psikolojimiz üzerinde etkisini vardır ve bunu inkar edemiyoruz.
Evet.
Yani bu çerçevede yani eski dönem kendi hayatımızda işte ben eskiden böyleydim, bu şekildeydim, benim çocuğum da, benim kardeşim de, benim to işte torunum da, benim yeğenim de yani ya da, ya da yanımda çalışan bu, bu genç de benim eski dönemdeki gibi olsun anlayışı artık bu husus önemini yitirmiş ee, ve bizim günümüz açısından yani bir takım şeyleri ifade ederken e, nasıl bunları değerlendirebiliriz?
Geçmiştir. Evet. Hı hı.
Nasıl bir disipliner yapı oluşturabiliriz?
Aynen.
Yani bunun üzerinde bizim durmamız gerekiyor.
Aynen.
Bugün e, bilişim alanda tablet, telefon, televizyon, bilgisayar e, bunlar artık e, vazgeçilmez şeyler.
Hı hı.
Hepimizin hayatına girmiş ama bunların e, bir bağımlı hale getirmeyecek şekilde biz nasıl ailemizde bir disiplin oluşturabiliriz? Bunun üzerinde bir çalışma yapılması gerekiyor.
Evet.
Çünkü oluyor ki zaman zaman yani bir farz edelim ki babadır, bir iş yerinde çalışıyordur veya bir işte iş sahibidir, işini takip ediyordur. Öyle bir hale gelmiş ki günümüz artık her şey tele, yani bilişime, internet, telefona bağlanılmış ve telefonu her şey takip ediliyor. Sosyal medyadan takip ediliyor, e-mailler takip ediliyor. İşte arama motorları üzerinden şeyler takip edilince farkına varmadan o ailede geçireceğimiz, çoluk çocuğumuzla geçireceğimiz, çocukların bizimle geçireceğimiz zaman dilimi tamamen tablete geçirilmiş veya sanal ortamda geçirilmiş oluyor. İşte bu çerçevede aile bireyleri bir araya gelecek ve diyecek ki mesela bir saat, iki saat hiç kimse e, telefon, tablet vesaire bunlarla uğraşmayacak. Tamamen e, bireysel bazda bir takım oyunlarla, tabii anı yaşamak yani oyunlarla, bilmecelerle, bulmacalarla, fıkralarla, birlikte oturup kitap okumalarla, sohbet yapmalarla ne yapılacak?
Anı yaşamak.
Bu işte bilişim zaman disiplinini ortaya koyabilirler. Ama biz şunu desek, tabi doksanların seksenlerdeki zaman diliminde televizyonun olmadığı, internetin çok olmadığı ve yaygın olmadığı bir zaman dilimindeki o zaman disiplinini eğer biz bu şimdi uygulayabiliriz, yani uygulamaya çalışırsak bu ciddi sıkıntılar meydana getirir. Onun için bu hususta ilgili uzmanlara başvurup onların tavsiyelerini de alıp yani nasıl yapabiliriz aile içerisinde e, bilişim artı zaman disiplini nasıl e, disipliner bir yapı oluşturabiliriz? Bunun üzerinde bir çalışma yapılması gerekiyor.
Bir çalışma yapalım. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Eyvallah. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Diyarbakır İl Müftü Yardımcısı Mahmut Yıldızbaş hocamız ile ailede zaman bilinci üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. Bir dahaki Ailemin Sohbet Günlüğü'nde buluşmak